Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Bahar dizisi kırk dördüncü bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. iki bin abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Bahar kırk dördüncü bölümde izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gelişmeler yaşanıyor. Timur ve Bahar arasındaki buzlar çözülmeden geçmişten gelen karanlık bir sır her şeyi alt üst ediyor. Bahar bir kez daha sarsılıyor. Tam her şey yoluna girecek derken Rengin'in beklenmedik çıkışı ortamı geriyor. Dost mu, düşman mı? Bu sorunun cevabı herkesi şaşırtacak. Parla ve Umay cephesinde ise tansiyon yükseliyor. Umay'ın ani hamlesi aile içinde bomba etkisi yaratıyor. Ve Nevra, sinsi planlarına hız verirken Bahar'ı köşeye sıkıştırmak için büyük bir adım atıyor. Ama asıl bomba bölüm sonunda patlıyor. Hastaneye gelen gizemli bir hasta Bahar'ın hayatında tüm dengeleri sarsacak. Bu bölüm hem kalpleri titretecek hem de akılları karıştıracak. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.